Merhaba arkadaşlar, ben Uydurukizma'dan Kayra ve bugün e, In Flames T M ve Yılmaz Bey isimli arkadaşlarımızın isteği üzerine Lego'dan kulübe tarzında küçük bir ev yapıyoruz. Şöyle göstereyim hemen.
Uydurukİzma! İyi seyirler. Ünlem bir bir.
Evet arkadaşlar, bu evi yapmak için size buradaki tüm parçalar lazım. Oh. Elimin çarpmasından da anlayabileceğiniz gibi bir sürü, bir sürü altılı blok lazım. Çok çok fazla lazım çünkü duvarları öreceksiniz. Ee, o zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar önce evin en basit e, bölümüyle başlayalım. O da kapı. Şimdi kapıyı e, şeyden temin edeceksiniz. Bir Lego Creator setinden bulabilirsiniz kapıyı gayet basit bir şekilde. Ve kapı kapalı olarak da bunu kullanacaksınız. Kapı bitti. Hadi başka bir bölüme geçelim. Arkadaşlar o zaman şimdi çatıyı yapmaya başlayalım. Çünkü e, evin geri kalanını duvarları yaparken tüm buradaki <laughs> beyazları kullanacağımıza göre önce çatıyla başlayalım, daha kolay olacak. Şimdi çatı için size öncelikle şuradaki parçalar gerekecek arkadaşlar. Ben bunların hepsini şöyle avuçluyorum. Buraya getiriyorum. Şimdi derhal ardından da şunlardan iki tane alın. Bunlar e, sanırım sekiz blok uzunluğunda çatı parçaları. Bunlar zaten doğrudan çatı olarak <laughs> kullanılıyordu bir Lego setinde. Ben ondan sonra oradan aldım falan filan. Her neyse, bunları şu şekilde dizin. Sonra da tam şöyle ucuna takın. Hadi evet. Arkasında şöyle boşluk olacak. Bir daha yapın tabii. Tamamdır. Şimdi çatı tabii bu kadar olmayacak. O yüzden şu iki dörtlük lazım size. Dörtlü blok. Bunları şöyle en uca takın. Tamamdır. Şimdi çatının ortasında bir boşluk kaldı. Onu da bu sekize ikilik büyük blokla kapatalım. Şu son kalan iki çatı parçasını da üzerine çakarak çatıyı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, evin çatısını ve kapısını yaptığımıza göre kalan tüm bu beyaz parçaları ve aynı zamanda bu yeşil zemini de kullanacağız. Evin duvarları olacak bu. Şimdi o zaman isterseniz şunlarla başlayalım. Bunlar şöyle içeri göçük iki birim genişliğinde parçalar. Bunları ve tabii bu içe göçük olan diğer parçayı da ee, polis Lego setlerinden alabilirsiniz. Aynen. Yani Lego'nun polis setleri var. Oradan kesinlikle bulursunuz. Her neyse, hadi başlayalım. Buraya yerleştirin şunu. Bu zaten ilk büyük duvar olacak. Arkadaki cephe duvarı olacak. Bunu daha sonra kullanacağız. Bu dursun yanında. Şimdi asıl buradaki devasa blok yanına gelelim. Şöyle yapacaksınız. Bu altılıları ikili gruplandırın. Şöyle ikili. Bir saniye. Şöyle üç tane ikili yaptıktan sonra durun.
Ve ondan sonra <laughs> yeniden yapın. Böyle olacak. Bunları hemen yerleştirmeyeceğiz. Onun yerine şuradaki ikililere odaklanalım isterseniz. Bunları da ikili gruplayın. Ondan sonra <laughs> bunları alıyorsunuz, böyle çakın. Sonuç bu. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ev şu an yıkılmış bir ev gibi görünüyor. Ama en azından bir ev gibi görünüyor. Bu da güzel bir şey. Şu tek kalan, son kalan altılıyı alın. Tam buraya çakıverin. Buyurun. Şu kalan ikili gruplar vardı ya altılı. Onları da böyle yukarı yerleştirerek burada pencerelerin oluşmasını sağlayın. Arkadaşlar, şu son kalan ikili parçayı da, iki parçayı üst üste birleştirdiğimiz yerde taktıktan sonra ev böyle görünüyor. Kapıyı hatırladınız mı? Elbette hatırladınız. Kapıyı da tam burada kalan boşluğa takın. Bum. Çatısız kaldı. Onu da hazırlamıştık zaten. Buyurun. Şimdi çatıyı gayet basit bir şekilde buraya takın ve eviniz hazır. Ee, kapı açılabiliyor ayrıca. Bunu da hatırlatalım. Ama içerisi döşenmiş değil. Ee, bunu zaten ben size bıraktım. İçine istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eğer kendiniz bu evi yapacaksanız. Yani ben sizi kısıtlamayın dedim. İstediğinizi yapın içerisine. Ben sadece evin yapımını göstereyim dedim. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.